Merhaba, histamin diyetinden biraz bahsetmek istiyorum. Çok soru geliyor çünkü. Histamin aslında vücudun savunma mekanizması için ürettiği bir şey ama işler yolunda gitmeyince histaminden zengin içerikler şikayetlerimizin artmasına neden oluyor. Böyle hastaları tespit ettikten sonra histamin diyeti uyguluyoruz. Histamin diyetinde önemli olan gluten, buğday, arpa, çavdar vesaire gluten içeren şeyleri çıkaralım. Baklagiller, lektin içerenleri çıkaralım. Süt ve süt ürünleri, kazein içerenleri çıkaralım. 3 ana grubu diyetten çıkarıyoruz. Sonra nişastalı ürünler, işlenmiş ürünleri çıkarıyorsun. Başka beklemiş ürünler çıkarıyorsun. Beklemiş, yani bir gün önceki yemeği yemeyeceksin. Çünkü yemek bekledikçe histamin miktarı artıyor. Senin zaten intoleransın var. O yüzden bu hastalarda beklemiş yemek yasak. Bu üç ana grubu çıkarıyoruz. Beklemiş yemek yememesini istiyoruz. Peki yasaklar dışında ne tüketsin başka? Çinko çok önemli. Takviye olarak da veriyoruz. Çinkodan zengin gıdaları tüketmesini istiyoruz. Mesela kabak çekirdeği, mesela köy tavuğu, mesela kuzu eti gibi. Çinkodan zengin beslenme ve çinko desteği. Çünkü çinko mast hücrelerinin histamin salgılanmasını engelleyen bir element. O yüzden çinkoyu desteklemek zorundasınız histamin intoleransınız varsa. Bunun dışında bakır. Bakır çok önemli. Çünkü bakır histamini yıkan diaminaz oksidaz enziminin, DAO enziminin kofaktörü. Dolayısıyla siz DAO enzimini ne kadar çok çalıştırırsanız histamininiz o kadar çabuk vücuttan uzaklaştırılır. Bunun için de bakıra ihtiyacınız var. Bakırı takviye olarak da kullanılabilir tabii ama özellikle somon, üzüm, kinoa, sarımsak, maydanoz, pazı gibi diyetle alınabilecek ürünler var. Bunları içeren bir beslenme planı oluşturulmalı histamin intoleransında. Bakırı destekledik, çinkoyu destekledik. Bunun dışında çörek otu çok önemli. İçerdiği timokinonla histamin intoleransı çok faydalı. Çinko, bakır, çörek otu ve yasaklar. Peki yasakları grup olarak işte gluten, kazein ve lektin dedik ama tek tek baktığımızda histamin diyetinde neler yasak? Kemik suyu. Kemik suyu yasak. Kuru et, füme et yasak.
Sirke, turşu, kombuça, kıvas gibi fermente ürünler yasak. Fermente süt ürünleri yasak, inek sütü yasak, mayalı hamur işleri yasak, kuru meyve yasak, baklagiller söylemiştim zaten, konserve ürünler yasak, alkol, bira, şarap, kiraz, kızılcık, ahududu gibi orman meyveleri yasak. Kakao, yeşil çay yasak histamin intoleransında. Domates, biber, patlıcan dediğimiz gece gölgeleri meyve sebzeleri ve ıspanak yasak histamin intoleransında. Bunun dışında avokado, ananas, muz, çilek yasak, turunçgiller yasak. Yani gördüğünüz gibi histamin diyeti 3 ana grup dışında da birçok şeyi içerdiği için yasak anlamında kesinlikle sürdürülebilir bir diyet değil. En az 3 hafta eliminasyonu yapıldıktan sonra takviyelerle de desteklenerek bedenin toparlanması sağlandıktan sonra gıdalar yavaş yavaş tanıtılmaya başlanır. Bundan dolayı histamin diyetinin bir profesyonel tarafından verilmesi çok önemli. Hastanın uyumu çok önemli. Ona göre başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Histamin diyeti çok katı bir diyet. Sürdürülebilir bir diyet değil, sürekli yapılacak bir diyet değil. Bunun altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Histaminsiz, alerjisiz iyi günler <laughs> dilerim.